Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu arabanın kaloriferi neden ısıtmaz ya da ılık üfler. Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Kış ayları geldi malum, artık araçlarda kalorifersiz yani sıcaklık olmadan durulması oldukça sıkıntı bir durum haline aldı. Şimdi eğer ki aracınızın kaloriferi ısıtmıyorsa, yani kaloriferiniz soğuk üflüyorsa veya ilk önce şunu söyleyeyim, aracınızın kaloriferi üflemiyorsa, yani kimi araçlarda ne sıcak ne soğuk aracın kaloriferi çalışmıyor. Bu tarz durumlarda arkadaşlar ya kalorifer şeyinin sigortası atmıştır fanını, ya da şuradaki bulunan elektronik kısımda bir problem vardır. Yani siz açıyorsunuzdur ama devre tamamlanmadığı için kalorifer motoru çalışmıyordur. Ya da aracın sağ ön torpido altında yer alan, yani şimdi bakın burada yer alan kalorifer motorunun fişlerinde ya da buradaki rezistansta herhangi bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bu gördüğünüz kalorifer motorda düzgün çalışmıyor olabilir. Yani çalışmıyor olabilir. Bu sebeple aracınızın kaloriferi üflemez. Bunlara baktığınızda aracınızın kaloriferi üflemeye başlayacaktır. En azından sıcak ya da soğuk. Şimdi eğer ki bu tarz bir sorun yoksa, yani aracınızın kalorifer motoru çalışıyor, üflüyor, lakin sıcak üflemiyorsa. Şimdi gelelim bu konuya. Arkadaşlar ilk önce aracınızın kalorifer peteği tıkalı olabilir. Aracınızın kalorifer peteği tıkalıysa sıcak hava gelmeyecektir aracınıza. Gelmeyeceği için de aracınızın kaloriferi ısıtmayacaktır. İlk önce aracınızın kalorifer peteği tıkalı olabilir ya da aracınızın kalorifer peteğinde hava olabilir. Aracınızın kalorifer peteğinde hava varsa nasıl alınacağını birazdan anlatacağım. Dediğim gibi petek tıkalı olabilir ya da kalorifer peteğinde hava olabilir. Bu iki durumda da aracınızın kaloriferi ısıtmayacaktır arkadaşlar. Bunun dışında kimi araçlarda, onu göstereyim hemen. Kimi araçlarda şu gördüğünüz kısımda bakın burada kalorifer muslukları falan var arkadaşlar. Bu kalorifer musluklarını kışın sıcak, yazın soğuğa getirmek gerekebiliyor. Hani bu rezistanstaki şey bozuluyor. Yönlendirme kısmı buradan elle yapıyorlar arkadaşlar. Bu tarz sorunlar da olabilir aracınızda. Aracınızın sıcak soğuk yönlendirmesine bakın. Bakarsanız buradan nasıl bir yol izleyeceğiniz çıkar. Yönlendirme bozuksa yönlendirme değiştirilebilir. Yönlendirme sağlamsa muslukta bir problem vardır, musluk değiştirilebilir. Bunlara bakılabilir. Bunlar aracınızın ön kısmında olabilecek kaloriferin ısıtmamasını sağlayan durumlardır. Şimdi geçelim motor kısmına.
Evet, motor kısmına geldik. Arkadaşlar dediğim gibi ilk olarak kalorifer peteği tıkalı olabilir ya da hava olabilir dedik. Kalorifer peteğinin havasını nasıl alacağınızı anlatayım. Şimdi aracınızın kalorifer peteğinde hava varsa şu tarz bir sorun boyu gösterecektir. Siz gaza bastığınızda ön taraftan su sesi gelecektir. Gaza bastığınız yer, yani torpido kısmından su sesi gelecektir aracın ön tarafından. Eğer ki bu tarz bir sorun varsa aracınıza, gaza bastığınızda su sesi geliyorsa ya da kaloriferiniz tam ısıtmıyorsa, ılık üflüyorsa kalorifer peteğinde hava olabilir. Şimdi nasıl alacağınızı söyleyeyim. Aracınızın kaloriferini açın. Sıcak, tam en sıcak konuma, fanı da en sona getirin arkadaşlar. Yani en sıcak konumda çalışsın aracınızın kaloriferi. Araç rolantide çalışırken aracınızın radyatör kapağı varsa radyatör kapağını, yoksa benimki gibi araçlarda genleşme kabının kapağını açacaksınız arkadaşlar. Araç rolantide böyle çalışacak bir 15 dakika. Bir 15 dakika çalıştıktan sonra muhtemelen aracınızın yedek stopasında, yani genleşme kabında su azalmış olacak. Bu suyu tamamlayın arkadaşlar, kapağınızı kapatın. Kapağı kapattıktan sonra ertesi gün sabah araca bindiğinizde tekrar bu suyu kontrol edin. Daha da aşağı inmiş olabilir. Daha da aşağı inmişse tamamlayın. Aracınızın kaloriferinin havasını almışsınız demektir. Şimdi kalorifer peteğinin havasını aldınız. Yani bu bahsettiğim kısımlarda aracınızın kaloriferin ısıtma sorunu hala düzelmediyse. En çok karşılaşılan arızalardan biri LPG, aracına LPG takılmış arkadaşlar. LPG'ye gelen sıcak su hortumlarında yanlış yere T atabiliyorlar. Yanlış yere T atıldığında aracın kaloriferine sıcak su gitmiyor. Eğer ki aracınıza yeni LPG sistemi taktırdıysanız ve bundan sonra aracınızın kaloriferi ısıtmamaya başladıysa LPG sistemini kontrol ettirin. Muhtemelen yanlış yere T atmışlardır ve aracınızın kaloriferine sıcak su gelmiyordur. Yeni LPG taktıranlara, yani geçen kış ısıtıyordu bu kış ısıtmıyor değil. Yeni LPG taktırmış olanlarda aracınıza yeni LPG taktırdıktan sonra kaloriferini ısıtmıyorsa sebebi bu olabilir arkadaşlar. LPG sistemine gelen sıcak suyla yanlış yerden T atılmış olabilir. Onun dışında aracınızın devir daimi arızalı olabilir. Aracınızın devir daim pompası arızalanmışsa eğer aracınızın kaloriferi ısıtmayabilir. Bu çok görülen arıza tiplerinden bir tanesidir. Özellikle aracınızın devir daim kısmından su geliyorsa, herhangi bir su kaçakları varsa, oksitlenme varsa, bu tarz durumlar varsa aracınızın devir daim pompası bozulmuş olabileceği için aracınızın kaloriferi ısıtmayabilir arkadaşlar. Bu da çok görülen arıza tiplerinden bir tanesidir.
Onun dışında arkadaşlar kaloriferi ılık üfleme var. Soğuğa yakın, yani kalorifer ısıtmıyor, soğuğa yakın üflüyor. Neden? Eğer ki aracınızın harareti 90 derece civarına çıkmıyorsa, yani 70 ile 90 derece arasına çıkmıyorsa aracınızda ya yazlık termostat vardır. Yani şu radyatör üst hortumunu takip ettiğinizde karşınıza çıkan yer termostat arkadaşlar. Ya yazlık termostat vardır ya içi boşaltılmış termostat vardır. Ve aracınızın bu sebeple aracınız ısınmıyordur. Araç ısınmadığı için de kalorifer ısıtmayacaktır arkadaşlar. Ya da aracınızda yazlık fan müşürü vardır. Şu gördüğünüz şurada gördüğünüz, bakın orada mavi müşür gördünüz. Bu mavi müşür yani fan müşürü. Fan müşürü aracınızda eğer ki yazlık fan müşürü varsa aracınızın aynı az önce bahsettiğim gibi termostatta bahsettiğim gibi aracınızın motor suyu ısınmayacağı için aracınızın kaloriferi de ısıtmayacaktır arkadaşlar. Bu yani sonuçta bu araçta dolaşan su aynı su. Su ısınmazsa hiçbir yerde ısınmaz arkadaşlar. Eğer ki aracınızda kış olmasına rağmen yazlık termostat ya da yazlık fan müşürü kullanıyorsanız eğer yine aracınızın kaloriferi ısıtmayacaktır arkadaşlar. Onun dışında başka da bir şey gelmedi aklıma. Yani aracınızın elektrik tesisatına baktırın. Yani siz şuradan göstereyim daha iyi olacak. Bakın arkadaşlar siz şimdi şöyle flaşı da açayım. Siz şimdi buradan düğmeye bastınız. Siz buradan düğmeye bastığınızda bu rezistansla birlikte şurada gördüğünüz kalorifer motoru çalışmaya başlar. Kalorifer fanı. Bu fan çalışmaya başladıktan sonra içeriye hava üfler. Şimdi aracınızın az önce bahsettiğim motor kısmında oluşan arızalar ya da kalorifer peteğinde oluşan arızalar yoksa bu fan sıcağı açtığınızda sıcak üfler. Soğuğu açtığınızda soğuk üfler. Eğer ki siz düğmeye bastığınızda bu kalorifer fanı çalışmıyorsa, yani bu fan çalışma sesini duymuyorsanız aracınızın zaten kaloriferi üflemeyecektir arkadaşlar. Bu tarz durumlarda bakın burada kablolar var. Bu kablolarda kopukluklar olabilir. Düğmeden gelen bağlantılarda kopukluklar olabilir. Eğer ki kalorifer hiç çalışmıyorsa bunlara bakmanız önemlidir. Onun dışında az önce de söylediğim gibi en çok görülen arızalar kalorifer peteğinin tıkalı olması, kalorifer peteğinde hava olması, LPG sistemine yanlış atılan T, boş termostat, yazlık fan müşürü, devir daim pompası, bunlar en çok görülen arızalardır. Onun dışında eski araçlarda özellikle az önce gösterdiğim kalorifer peteğine gelen musluklarda oynanmış olması. Bunları kontrol et dediğinizde ve aracınızın sigorta kısmında herhangi bir problem yoksa aracınızın kaloriferi sıcak üfleyecektir arkadaşlar. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz, yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.